Sonunda canlarım, güzellerim. Sonunda az önce kutuyu açtırdım ve sonunda buldum beyazı. Sarısı yok ama sarıyı da bakalım inşallah bulabilirsem yarın bakmayı düşünüyorum. Şöyle kırmızısı var. Kırmızı pembe yan yana. Yine kırmızı. Şöyle ayakkabılı olanlar var. Bu beyaz benim zaten kesin. Kutudan ben çıkarttırdım. Daha yeni yerleştiriyorlar. Bakın çok tatlı değil mi? Bunlar daha açmamış. Alıp almama konusunda kararsız kaldım ama almayacağım ya. Ne renk olduğu bile belli değil zaten. O yüzden almayı düşünmüyorum ama çok güzeller gerçekten. Şu beyazı buldum ya, daha gerisi önemli <laughs> değil. Gördüğünüz gibi böyle canlarım, güzellerim. Şimdi çiçeğimle eve geldik biz canlarım, güzellerim. Yağmur yağıyordu, biraz ıslanır gibi oldu ama poşet vardı dışında, çok şey olmadı. Şu poşeti çok zor açtım. Bayağı büyük yani. Ben geçen gün minnacık bir şeye 10 lira verdim Bauhaus'ta. Bu bayağı büyük, iki kök. Dibi de nemli. Ben buna bir süre su vermeyeceğim. Zaten şey yapmış. Ne derler ona? Sudan örümceklenir gibi olmuş. O yüzden su vermeyeceğim. Şimdi ben bunu terasa çıkaracağım. Ve uzun bir süre su vermeyeceğim. Saksısını değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü tomurcuk döküyormuş. Sıcakta çok su verince, sıcakta ve saksı değişimi yapınca tomurcuk döküyormuş. O yüzden hiç dokunmayacağım. Böylece soğuğa, yani teras benim soğuk şu anda. Terasa koyacağım. Kaktüs şey olduğu için, kaktüsgillerden olduğu için suyu sevmiyormuş. Yani bir ayda bir su versem bile yetiyormuş. O yüzden su vermeyeceğim. Ama çok güzel rengi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Beyaz. Çok aradım ya. Yarın da sarısına bir bakalım, bakalım var mı yok mu, bulabilecek miyiz? Sarısını da bulursam efsane olacak. Ben bunu terasa çıkartayım. Şimdi terasa çıkardım beyaz yılbaşı çiçeğimi. Bakın bunu da geçen gün Bauhaus'tan aldım. Bu kırmızısı. Eğer ben şoka geleceğini bilseydim Bauhaus'tan almazdım. Şunun boyutuna bakar mısınız? Yani işte arada 5 lira var. Biri nerede, biri nerede? İkisi biraz farklı duruyorlar zaten. Bakalım hangisi daha dayanıklı çıkacak. Zaten tomurcuklarını dökmüştü aldığımda ama kırmızı olduğunu biliyorum. Ucunda kırmızı şey vardı çünkü. Yan yana koymayacağım. Suyu sevmiyormuş zaten. Su vermeyeceğim ben ikisine de.
Böyle dursun. Teras serin zaten. Bakalım gidişat nasıl olacak. İlk defa yılbaşı çiçeğim oluyor. Çok severek aldım. Umarım ölmezler. Bakımıyla ilgili sizin de bilgileriniz varsa anlatırsanız çok memnun olurum, mutlu olurum. Şimdi akşam vakti gittim şoktan <laughs> yılbaşı çiçeği aldım. Ay çok güzel ama ya. Çok güzel. Açınca çok güzel olur tahminimce eğer tomurcukları dökülmezse. Hadi bakalım adapte olabilecekler mi bunlar? Şuna bir hafta oldu ama zaten tomurcuğu da yoktu. Öyle duruyor. Bayağı da diri duruyor bakalım. Hayırlısı umarım. Bu da toparlar, güzel olur. İkisi de ölmez umarım. Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Yine bugün çiçek dikme, <laughs> dikme mevzularıyla karşınızdayım. Umarım siz de keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Ben çok severek çekiyorum çünkü çiçek dikmeyi, çoğaltmayı, böyle bir şeyler yapmayı çiçek mevzularında yani çok seviyorum. Şimdi size önce bir tanıtım yapayım. Şunu göstereyim önce size. Bu Salim Bey'den aldığım iki tane özel tür menekşelerden bir tanesi. Bu kök çürümesi olmuştu. Ben bunu baya baya bir uğraştım. Bayağı uğraştım ama maalesef kaybettik. Bunu özellikle size göstermek için atmadım. Öldü yani. Bunu merak edersiniz diye özellikle gösteriyorum. Şimdi bugün ne dikiyoruz? Gördüğünüz gibi Şok'tan beyaz yılbaşı çiçeği aldım. Harika bir renk. Sarısını maalesef bulamadım. Çok aradım. Bayağı bir aradım. Bayağı bayağı bir aradım. Maalesef sarısını bulamadım. Hayırlısı diyelim. Onu da artık baharda Paskalya bulursam sarı, ondan alırım diye düşünüyorum. Biliyorsunuz Paskalya yılbaşı çiçeğine benziyor. Şunu bana bir arkadaşım verdi. Şöyle 3 kök. Bakın 1, 2, 3, 3 kök. Şunu Tutku az önce dikti. Kendi ismini de koydu. Bu Tutku'nun çiçeği. Kendisi dikti. Ben de öğretiyorum ona bir yandan. Şunları da ayrı ayrı dikeceğim ben. Topraklarını değiştirmeyi düşündüm. Zaten çiçekli değillerdi. Çiçekleri olmadıkları için. Şunu da söylemek istiyorum. Şok'tan ben bunu aldım ama ben bunun saksısı bakın porselen saksı. Altında delik falan yok. Delik yok. Ama ben bu saksıyı değiştirmeyeceğim. Çünkü çiçeklerini dökmesini istemiyorum. Çiçekli kalmasını istiyorum. O yüzden saksısını değiştirmeyeceğim. Bu suyu sevmiyormuş. O yüzden su vermeyi de düşünmüyorum. Şöyle kontrol ederek yani işte bazen bir işte yarım çorba kaşığı kadar böyle ölmeyesilik. Zaten çiçekli döneminde su istemeyen bir çiçekmiş. Bayağı bir araştırdım. Bakalım gidişatına bakacağız yani. Çiçekleri döküldükten sonra saksısını değiştiririm. O yüzden hiç dokunmayacağım. Böylece koyacağım teras kata. Soğuğu seven bir çiçekmiş zaten. Şunu da dediğim gibi bir arkadaşım verdi. 3 kök. Şimdi bir tanesini buna dikeceğim. Ötekini de ayrı dikeceğim. Yani bu kökleri ayrı ayrı dikeceğim. O yüzden Ayırma gereği duydum. Bunların çiçekli olmadıkları için bunları rahatlıkla saksısını değiştiriyorum. Bu saksı da aynı şekilde arkadaşımın. Yani bu saksıya dikip vermiş bana ama yani şu anda ben onun hazır topraktı toprağı. Arkadaşıma da söyledim. Kendi toprağımla değiştirmeye karar verdim. Biliyorsunuz ben toprağımdan çok memnun olduğum için kendi toprağımı daha uygun gördüm. Geçirgen bir toprak biliyorsunuz. Buna perlit karıştırmadım özellikle de bu toprağa. Geçirgen bir toprak. Biliyorsunuz yılbaşı kaktüs türü bir bitki. Kaktüslerde suyu sevmediği için bu da suyu sevmiyor. Geçirgen bir toprak ve perlit koymadım. Perlit su tutan bir madde olduğu için perlit koymadım. Bunu diktim. Şimdi size bahsetmiştim daha önce de. Şöyle saksılar almıştım ben Sera'dan. Çekiliş için çekiliş yapıyoruz biliyorsunuz. Menekşe çekilişi. Onlar için aldım. Geri kalanını da bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Küçük küçük dikip zaman içerisinde gerçek saksılarına geçirmeyi planlıyorum. Bu saksılarda güzel gelişim gösteriyor bütün çiçekler. Öncelikle yani ilk aşamasında, sonrasında büyük saksıya gelişim süreçlerine göre, büyümelerine göre geçiş yaptıracağım güzellerim. Bunu şoktan ben 15 liraya aldım. Dediğim gibi sarısını bulamadım. Sarısını bulsaydım sarısını da alacaktım. Bu arkadaşımın verdiğinin rengi ne renk bilmiyorum. Pembe olduğunu zannediyorum. O çünkü pembeleri çok seviyor. Çiçekli halini hiç görmedim ben onun. O yüzden o da bir şey demedi ne renk olduğuna dair. Kendisi mi almış mı dikmiş mi öyle bir şeyler anlattı da tam şimdi bir şey diyemeyeceğim. Ne renk olduğuyla ilgili bir fikrim yok güzellerim. O yüzden tamam, bunların işi bitti. Şimdi size şunları göstereyim. Bunları da aynı bu şekilde böyle 4 kök, bakın 4 kök şu şekildeydi. Bauhaus'tan aldım. Bauhaus'tan 10 liraya aldım ben bunları. Bu kırmızı ama. Bundan kesin eminim kırmızı bunun rengi. Şöyle perlitli toprağı ileri ittireyim. Bunları da aynı şekilde şöyle küçük saksılara dikeceğim. Terasa koyacağım. Soğuğu seven bir çiçekmiş zaten. Gidişatına bakacağız işte. Büyürse eğer, gelişim gösterirse ona göre saksı alır, büyütürüz. Yani bir şeyler yaparız diye düşünüyorum.
Kırmızı, pembe, pembeyi mi bilmiyorum da pembe diye düşünüyorum. Bir de beyaz, bir de sarısından edinirsek yılbaşının seneye eğer ölmezlerse ve yüzümüzü güldürürlerse harika bir, ölmezsek, yaşarsak, nasip olursa harika bir yılbaşı çiçeği görselleriyle karşınızda oluruz. Umarım, yani öyle ümit ediyorum. Bir sürü gördüğünüz gibi fidemiz oldu. Yani seneye hazırlık. Bu sene artık zaten açma dönemleri olacağını zannetmiyorum. Paskalya Mayıs'ta, yılbaşı bu aylarda açıyor. Yani Aralık, Kasım, Aralık, Ocak o civarda. Bunu seneye anca açar bunlar eğer ölmezlerse, gelişirlerse. Güzellerim, gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeklerimizi diktik. Eğer umduğum gibi olursa seneye şenlik var diye düşünüyorum. Umarım yüzümü güldürürler, ölmezler. Şu anda sağlıklı gözüküyorlar ama gidişata bakacağız işte. Bakalım, umarım bakabilirim. Sizin de bilgilerinize ihtiyacım var. Bunların birazdan çok az bir şey can suyu vereceğim. Bakanlar, bununla ilgilenenler bana bilgi verirse çok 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 mutlu olurum. Çok yıllar önce bir arkadaşım benim için dikmişti. Tabii ben çok ilgim olmadığı için, yani bu yılbaşından çok anlamadığım için ölmüştü. O yüzden sizin de bilginize ihtiyacım var. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Bunları ben terası soğuğa koyacağım şeye. O Recep Bey'in yaptığı o rafa koyacağım soğuğa, altına bir şeyler koyup. Bunu da saksısını değiştirmeyi düşünmüyorum çiçeklerini dökene kadar. Yılbaşı çiçeklerimizin mevzusu böyle güzellerim. Kırmızı daha <laughs> çok oldu sanki. Neyse, hayırlısı olsun. Bakalım gidişat nasıl olacak. Bugünlük de bu kadar güzellerim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.